Hakan elleme alışacak. Çok şey.
Ay ay. Hocam dur bakalım hocam. Ben abi bir sakat çıkar.
Elleme elleme.
Etme Ömer.
Terbiyesiz seni. Yürü. Yok demiş olmaz ya. O arada orada. Efendi efendi duruyor hayvan ya. Ha, iki arkadaş ayrıldılar. Gördün mü? Tamam.
Biz iki arkadaş yanına geldiler.
Tamam işi. Gel. Hadi.
O mazı değil lan.
Hazır değil o.